Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri usulü yağlama yapacağım arkadaşlar. Öncelikle hamurumuzla başlayalım. 4 su bardağı unumuz var. 2 su bardağı suyumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, yarım pakette instant mayamız var. Öncelikle şöyle unumuzu dağıtalım. Böyle mayamızı da güzelce serpiştirelim etrafa. Evet. Bir tatlı kaşığı tuzumu da güzelce serpiştiriyorum. Şöyle 2 su bardağı ılık su ilave edelim. Kıvamına bakalım. Evet, yavaş yavaş yoğuralım. Çok cıvık olursa biraz daha un ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi cıvık bir hamur. Biraz daha yarım su bardağı daha ekliyorum. Yoğurup kıvamına bakalım. Evet, kalan bir yarım su bardağı unum vardı. Onu da ekledim. Toplamda 5 su bardağı unumuz var. Evet, hamurumuzu biraz da tezgahımın üzerinde güzelce yoğurmak istiyorum. O yüzden şöyle çok hafif biraz un atacağım. Ele yapışan bir hamur olacak. Çok kıvamlı olmayacak. Yufka yapacağımız için.
Evet, kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi yaklaşık bir 15 dakika dinlendirelim. Sonra bezelere ayırıp güzelce açalım hamurumuzu. Evet, hamurumuzun üstünü kapattım. Bir güzel dinlensin. Evet, hamurumuz dinlendi. Şöyle tezgahıma biraz un alıyorum. Evet, hamurumuzu 12 parçaya bölelim. Bezeler haline getirelim. Evet, 12 tane beze elde ettik. Şimdi bezelerimizi güzelce açalım. Servis tabağı büyüklüğünde açacağız. Ne çok kalın ne çok ince olacak. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar güzel ve kolay açılır. Biraz un alacağım, yapışıyor. Dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonuncu lavaşımızı da pişmeye bıraktım. Evet, son lavaşımız da piştikten sonra harcımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, lavaşlarımız hazır. Şimdi burada bir orta boy kuru soğanımız var. Yarım kilo kıymamız var orta yağlı. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Pul biber, karabiber, tuz, kekiğimiz var. Biraz yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Bir tepeleme dolu yemek kaşığı domates salçamız var. Ve domatesimiz var arkadaşlar. Yaklaşık 3 tane. Şimdi ocağımın altını yaktım. Hemen sıvı yağımı ekliyorum. Tereyağımı ekliyorum. Evet, soğanlarımı da ekliyorum.
Evet, soğanlarımı biraz kavurdum. Şimdi kıymamı da ekliyorum. Güzelce kavuralım. Kıymalarımız suyunu çekene kadar iyice kavuralım. Evet, şimdi baharatlarımı ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Evet, salçamı da ekledim. Bir dolu yemek kaşığı da salçamız vardı. Evet, burada da 3 tane domatesimiz vardı. Onu da ekledim. Şimdi güzelce harmanlayalım. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Kapatmadan önce bir miktar da su ekleyeceğim. Güzelce pişsinler. Şöyle yaklaşık bir su bardağı kadar su ekliyorum. Güzelce bir karıştıralım. Kapağımızı kapatalım. Kısık ateşte bir 10 dakika pişsin. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet, yemeğimize bakalım. Evet, tam olması gerektiği gibi. Evet, şimdi ekmeklerimizin üzerine servis yapmaya başlayalım. Ocağımı kapatmıyorum. Altını iyice kısıyorum. Şöyle kaşığımı bir kenara alayım. Yaptığımız lavaşları şöyle ortalıyoruz. Böyle uç kısımlarını batıralım. Şöyle her katına gelecek şekilde, güzelce ıslanacak şekilde yayalım.
Hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar. Ocağımın altında kapatıyorum artık, yeterli. Çok fazla kıyma bırakmıyoruz çünkü hoş olmaz. Her tarafa eşit şekilde çok abartmadan şöyle dağıtarak ben hepsini aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet. En üst kattayız. Şimdi kalan lavaşımızı önce tavamızın içine batırdım güzelce. Güzelce ıslanması için. Evet. Kalan kıymalı harcımızı güzelce üzerine yayalım. Üzerine isterseniz yoğurtla, isterseniz maydanozla süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi ben önce bıçak yardımıyla kesmek istiyorum. Şöyle. Evet, şöyle yoğurtla güzelce süsleyebilirsiniz. Üzerine maydanoz ekleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hatta şöyle de bir tane sararak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurayı iyi kesememişim. Kesmiş. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tekrar afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.